Bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alipay para çekme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Para çekme işlemleri için öncelikle hesabın bölümüne gidiyorsunuz ve bunun akabinde e, sadece e, para çekmek istediğiniz tutara girip e, bunu onaylamanız gerekiyor. E, varsa bir banka hesabınız seçip bunu bağlamanız da önemli unsur olacaktır. E, ayrıntıları onaylıyorsunuz. Alipay parayı birkaç gün içerisinde banka hesabınıza aktaracaktır. Yani burada aslında para gönderme işleminde ekrandaki aşamaları takip ederek Alipay üzerinden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tabi burada banka hesabınızın bağlanması isteniyorsa bunu kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ee, diğer unsur da mesela Alipay'i e, anlaşmalı A T M'ler üzerinden kendi kartınızı kullanarak yine para çekme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Yani farklı seçenekler var. Size hangisi uygun ve kolayınıza geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.